Merhabalar. Bugün maket pasta yapıyoruz. İlk olarak siyah şeker hamurumu açıyorum. Maketim kaymasın diye alt kısmına bir tane silipat koydum. E, taban kısımla pasta olacak olan kısmı birbirine silikon yardımıyla yapıştırdım ve straforumu elimle hafifçe ıslattım. E, sonrasında da şeker hamurumu üzerine koyarak e, her zaman normal pastalarda da yaptığım gibi bir elimle hamuru esnetiyorum. Diğer elimle de yukarıdan aşağıya doğru maketimin üzerine yapıştırmaya çalışıyorum. E, dediğim gibi ben su kullandım. E, ama margarin de kullanılabilir. Yani e, maket kısmı margarin de sürebilirsiniz. Ben çok sevmiyorum e, ama bu tamamen işte herkesin e, kendi kolayına gelen bir durum. Ben su tercih ediyorum. Alternatif olarak aklınızda bulunsun diye e, bu öneride de bulunmuş olayım. Bu arada hamurumda eteklenme olmasın diye o toplanan kısımları e, hamurumu esnete esnete yine e, pastama düzgün bir şekilde yapıştırmaya çalışıyorum. Elimle ilk yapıştırmayı tamamladıktan sonra da hamur ütüsü yardımıyla gereken düzeltmeleri yapıyorum. Burada her zamankinden farklı olarak pasta kısmını ve taban kısmını birlikte kapladım. E, aşağıya kadar muntazam bir şekilde açabiliyorsanız bu şekilde tabii ki daha pratik oluyor. Yani iki ayrı hamur açıp e, bu taban kısmını ayrıca kaplamaktansa böyle maketlerde tümden kaplama yolunu tercih ediyorum. Hatta bazı gerçek pastalarda da bu şekilde yaptığım olmuştu. Sonrasında kenar kısımlardaki fazlalık şeker hamurlarını bıçak yardımıyla kesip çıkartıyorum ve yine ütü yardımıyla e, düzeltmeler yapıyorum. Keskin kenar yapmak için de yine köşe kısımları iki şeker hamuru ütüsü yardımıyla sıkıştırıyorum. E, gerçek pastadan biraz daha zorluyor maket pastada keskin kenar yapmak.
Burada e, strafor topu, futbol topu yapacağız. <laughs> Söylemedim, yapacağız. E, bunun için altıgen ve beşgen şablonlar çıkarttım e, kendi yazıcımdan. Topum e, küçük çünkü. Sanırım altı santim civarında bir top kullandım. E, çıkarttığım bu e, beşgen ve altıgenin ölçüleri de üç iki santim civarındaydı. Yani biri üç, biri iki santimdir ya da biri iki buçuk, biri üç santimdir, öyle söyleyeyim. E, kendi kalıplarım var aslında beşgen ve altıgen ama elimdeki strafora büyük gel- geldiği için e, bu şekilde şablon çıkarttım. Her ürün için e, elinizde kalıp bulunmayabilir. E, bu gibi durumlarda benim yaptığım gibi siz de e, çizerek ya da yazıcınız varsa yazıcıdan çıkartarak kendi şablonlarınızı oluşturabilirsiniz. Sonrasında da açtığım şeker hamurunun üzerine bu şablonları yerleştirip kesip çıkartıyorum. E, altıgenler beyaz, beşgenler de siyah olacak şekilde hazırlıyorum. Sonrasında da bu bütün e, kesip çıkartma işlemi bittikten sonra yine suyla ıslattığım top straforumu önce başka bir strafor üzerine kürdan yardımıyla sabitliyorum ki çalışmam kolay olsun. Sonra da şekilde görüldüğü gibi en tepeye siyah bir beşgen yerleştirip alt kısımlarına da beyazları yerleştiriyorum. E, sırasıyla işlemleri videoda gördüğünüz gibi devam ediyor. İlk kısımlar çok güzel oturuyor fakat sonraki kısımlar artık e, oturmamaya başlıyor. Bu gibi durumlarda da işte ya kesme çıkartma yapıyorum ya da hamuru biraz elimle esneterek e, o boşluklara yerleştirmeyi sağlıyorum. En alt kısım önemli değil, orayı boş bırakabiliriz. Çünkü alt kısma çimen gelecek. E, çimenle orayı kapatabiliriz. Normalde videoyu burada kesmem lazım ama e, dibine kadar siz de görün istedim. Yani alt kısımda boşluk kalıyor. İçiniz rahat olsun. Bu şekilde yapabilirsiniz.
Çimen görüntüsü için ince uzun açtığım yeşil şeker hamurunu şekilde görüldüğü gibi kretuar bıçağı yardımıyla kesiyorum. Tek parça halinde de yapabilirsiniz ama böyle küçük parçalar halinde çalışmak daha kolay oluyor. Sonrasında da hazırlamış olduğum topun dip kısmına, e, pasta üzerinde nasıl duracağını prova ederek yerleştiriyorum. Ve basit tarzda bir oğlan figürü yapacağız şimdi. Her zamanki gibi ayaklarla başladık. Bu en basit tarzda yapılan, e, çocuk figürü oluyor. Sevimli de oluyorlar. Ben seviyorum bu tarzı. Biraz böyle burun ağız çıkartmaya çalışınca, e, çok korkunç figürler ortaya çıkabiliyor. Vakti zamanında çok yaptım. O yüzden genelde çocuk pastalarında bu tarz figürleri ben şahsen tercih ediyorum. Tabii ki, e, <laughs> karşı tarafın da istemesi lazım bunu. İki tane çubuk bacak <laughs> hazırladıktan sonra beyaz şeker hamurunu ince açarak çorap görüntüsü vermek adına o bacakların uç kısmına yapıştırıyorum. Ayakkabılar için de iki tane yuvarlak yaptığımız şeker hamuruna top başlıklı aletimizle bastırıp çukurlar oluşturuyoruz. İçerisinde ıslatıp kenarıya alıyoruz. Kenarıya yalnız. <laughs> Ee, burada da şort yapıyorum. Ee, siyah şeker hamuruyla yine bacaklara monte ediyorum. Böylelikle figürü yaptıktan sonra giydirmekten daha kolay oluyor bu durum. Ee, sonrasında da elimle şekillendirip pasta kenarından sarkacak şekilde, e, straforumun üzerine yerleştiriyorum. E, ayakkabıları da burada yerleştiriyorum. Ayakkabılar düşmesin diye de alt kısımlarını kürdanla destekliyorum genelde.
Biraz ekrandan çıkmışım burada. Ee, bazen oluyor böyle hatalar, kusura bakmayın. Böyle ara ara kamerayı kontrol ediyorum. Gördüğüm zaman düzeltiyorum ama bazen gözden kaçabiliyor. Gövde kısmını, e, içerisinden çöp şiş geçirdikten sonra bacakların üstüne monte ediyorum. E, burada da tişört yapıyorum. Beşiktaşlı bir çocuğumuz olacağı için, e, önce figür üzerinde şöyle bir prova ettikten sonra, e, yeterli uzunlukta olup olmadığına bakıyorum. E, siyah şerit geçeceğim. Yani bu, e, tişörtü figürün üzerine yerleştirdikten sonra şerit yapmak bana daha zor geliyor. O yüzden, e, önce kenarda şeritlerimi kesip yapıştırıyorum. Sonrasında da figürümün üzerine yerleştiriyorum.
Figürümüzün kolunu, bacağını, her şeyini tamamladıktan sonra bunları birbirine suyla yapıştırdıktan sonra kafa kısmını yapıyorum. E, ten rengi hamur kullanıyorum. E, önce yuvarlayıp sonra hafiften bir ovallik vermeye çalışıyorum. E, yanakları yenilebilir toz çiçek boyasıyla hafif pembeleştirdikten sonra minik bir burun yapıp yerleştiriyorum. Sonrasında da e, bu elimde görmüş olduğunuz gıda kalemiyle göz ve ağız çiziyorum. E, kalemimin markasını görmüşsünüzdür muhtemelen. Americolor marka. Memnunum. Ucu biraz keçeli kalem ucu gibi, daha ince bir şey arıyorsanız size göre değil. E, figürün yüzünü yaparken de böyle gözleri çok yukarıda yapmamaya özen gösterin. Benden size tavsiye. Daha önceleri bu hatayı çok yapıyordum ben. Çok çirkin bir görüntü oluyordu. Yani daha sevimli bir çocuk yüzü görüntüsü elde etmek için ağız, göz, burun bunlar birbirine bayağı yakın durumda. Yüzün alt kısmına doğru konumlandırılırsa sevimli bir yüz elde etmiş oluruz. E, figürümün kafa kısmını yine e, bitirdikten sonra çubukla deliyorum ki figürüm henüz yumuşak çünkü e, bastırdığım zaman bu sefer e, gövde kısmını ezmiş oluyorum. Bu olmasın diye istediğim ölçüde kafayı e, çöp şişle deldikten sonra figürümün üzerine yerleştiriyorum. Biraz kurumaya bırakmak gerekiyor saçları yapmadan önce. Aksi takdirde bu sefer de kafa eziliyor. E, bu da bir dipnot olsun. Sonrasında da elimle şekillendirdiğim kahverengi şeker hamuruyla saçlarımızı yapıyoruz. Pastada e, yaş kullanacağız. Bunun için kalıp kullanıyorum. iki numaralı kalıbım. <laughs> E, hamurumun üzerine doku vermek için de desen plakası kullandım. Nokta nokta desenler elde ettim. Yani düz bir hamur da kullanılabilir ama ben seviyorum dokulu bir yüzey olmasını. O yüzden kullanıyorum. E, sonrasında da pastamızın ön kısmında e, bir atkı görüntüsü e, vereceğiz. İsmini, e, çocuğumuzun ismini yazacağız buna.
Bu elimde gördüğünüz alette yanlış hatırlamıyorsam P M E marka şerit kesici. Çok severek kullandığım, e, güzel bir <laughs> alet. Çok pahalı olduğunu düşünüyorum şu an, e, yurt dışından ithal bir ürün olduğu için. Ama, e, kurabiye kalıbı yapan bazı hesaplar var. E, onlardan da temin edebilirsiniz buna benzer, e, bir ürünü. Yani elimizin altında olması gereken ürünlerden biri bence, böyle çok güzel, e, <laughs> eşit ölçüde şeritler kesip çıkartmaya yarıyor. Atkı görüntümüzün son kısmı için de uç kısımlara püskül yapıyorum. Ve de su yardımıyla pastamın üzerine biraz, e, nasıl diyeyim, böyle formlu olarak, böyle dümdüz değil de böyle kalkmış gibi atkı görüntüsü vermeye çalışıyorum. Maket pasta olduğu için ki normal pastalarda da genelde çok kullanıyorum. Normal kağıt baskı kullanıyorum. Yenilebilir baskı da kullanılabilir tabii ki. Ee, ama maliyeti daha düşük olduğu için normal kağıt baskı tercih ediyorum genelde. Hem ben hem müşterilerim. Ee, bunları ince açtığım şeker hamurunun üzerine su yardımıyla yapıştırıyorum. Sonrasında da pastaya yapıştırıyorum. Yani kağıt aslında pastaya, e, temas etmemiş oluyor. Ee, burada püf noktası hamuru çok hafif nemlendirmek gerekiyor. Aksi takdirde kağıt ıslanabilir. Ee, bu da hoş olmaz. Bir de normal kağıttan bir tık kalın, e, A dört kağıdı kullanıyorum baskılarda genelde. İşte normal kağıt seksen gramsa benim kullandığım yüz yirmi gram gibi bir şeydi. E, ve rakamı, e, mum koyacağımız topu yapıp yerleştiriyorum bu arada pastamıza. En sonunda da daha öncesinde hazırlamış olduğum top ve çocuk figürümüzü yerleştiriyorum. Ve pastamızın son hali.